Bu birisine karşı duyabileceğin en yüksek duygu. Ona sahip olmak için her şeyi yapmak demektir. İlk görüşte aşktır. Onu görünce kalbin çok hızlı atar. Sanki yanacak gibi olursun.
Boş versene. Sen hiç kimseyi sevmedin. Sen sadece kendini seviyorsun. Sevilme duygusunu deneyimleyemeyeceksin. Senin için düşüncemi öğrenmek ister misin? Sen kendini düşünen bir soytarısın. Senin gibi bir palyaço her an benim tarafımdan öldürülebilir. Bütün bu numaraların, onları geri al. Senden hiç hoşlanmadım.
Evet, aşkı anlamıyorum belki. Ama benden hoşlanmanızı sağlayacağım.